Saçlarım darmadağınık. Benim de saçlarım darmadağınık.
Yo, seninkiler daha iyi.
Ben bugün hiç taramadım.
Ben de duş aldım. <laughs>
Arkadaşlar biz deliyiz.
Siz deli misiniz?
<laughs> Biz kesinlikle deliyiz.
<laughs>
Arkadaşlar.
Belki de herkes deli.
Arkadaşlar ne yaptım biliyor musunuz? Şimdi ben squishy yapmak istiyordum arkadaşlar.
Anlat kızım.
Skittles squishy. Sonra içinden Skittles'lerin hepsini, elimin hepsini geçenleri aldım. Ağzıma hepsini bir anda attım. Sonra midem o kadar bulandı ki. Yani sırf şu küçük squishy yapmak için olur mu öyle şey?
Dalgınlık olmuştur belki de. Olamaz mı?
Ne olmuştur?
Dalgınlık.
O ne?
Belki dalgınlık yapmışındır, böyle bir anda unutmuşsundur.
Neyi?
Olamaz mı?
Neyi?
Yani şekerleri komple yemişsin ya kızım.
Ya unutmadım, bilerek yaptım hemen koymak için. Ne yapmak istedim arkadaşlar bir de biliyor musunuz? Şimdi Crackers vardı bizde.
Cracks, evet.
Cracks vardı acı. Onun da hepsini <laughs> elime alıp almaya çalıştım ama o kadar acı ki bir tanesini yiyince bile gözlerim doldu. O kadar acı ki benim için, ben acı sevmediğim için.
Şu geçenki cipsi de çok acıydı kızım ya. Kerim'in getirdikleri. Arkadaşlar bir cipsi geldi. Arkadaşımız, isim vermeyelim, reklam olmasın. Arkadaşımız bir cipsi getirdi. Gerçekten ama gerçekten çok acıydı. Bilmiyorum, siz acıyı seviyor musunuz? Ya da acı cipsi sever misiniz? Yiyebilir misiniz? Ben iki tane yedim. Ağzım buharlaştı. Alev topu gibi oldu ağzım.
Ben bir tanedim arkadaşlar.
Sen bir tane mi yedin?
Evet.
Ben iki tane yedim. Üçüncüyü yemedim arkadaşlar.
Ben ikincisini yiyemedim.
Yok, ben de yiyemedim ya. Gerek de yok.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Sizi seviyoruz.